Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Babül mef'ulati. Mef'ullar babı. Katrun Neda'dan merfuat bitti. Şimdi mansubata geldik. Mensubattan birinci bölüm mef'uller bölümü. Babün bab. El mef'ulü mensubun. Metin bu kadar. Mef'uller mensuptur. Mef'ullerin irabı nasip hali üzeredir. Bunun şerhinde şöyle diyor İbn Hişam rahimehullah. Kad meda geçti yukarıda ennel faile fail merfuun ebeden. Ebedi merfudur. Failler devamlı ötürü olur. Ama bu ya lafzan merfu olur, ya mahallen merfu olur, ya takdiren merfu olur. Artık kelimenin durumuna göre. Bir de mesela e, bazı isimler var. Mesela cemvene salimler gibi. Bunun rafi hali ne ile? Damme ile. Efendim nasip hali, cer hali, kesre ile. Onların tabi şeyleri değişiyor, nasip durumları. Ama burada fail merfu olur sürekli. Valem bil. El ane şimdi. Ennel mef'ule mef'ul mensubun ebeden sürekli mensuptur. Mef'uller sürekli mensup olur. Bu mensuplar da yine aynı merfu gibi ya lafzan mensup olur, ya takdiren mensup olur, ya efendim mahallen mensup olur. Ve sebebi fi zalik. Burada şimdi felsefi bir talil e, ortaya koymuş. Niye peki failler merfu, mef'uller mensup olur? Diyor ki bunda bunun sebebi fi zalik, bu bunun sebebi yani faillerin merfu, mef'ullerin mensup olmasının sebebi ennel faile failler la yekunu olmaz illa vahiden ancak bir. Mesela bir fiilin ya da birçok fiillerin faili bir olur. Fail, fail birdir. Tamam mı? Peki varraf'u thakilun. İşte dedim ya felsefi bir illet bildiriyor burada. E, rafi ise ağırdır. Yani bir ismin merfu olması ağırdır. Çünkü damme harekelerin en sakilidir.
Ağırdır.
Damme veyahut da mer, rafi iki ötre neymiş? Sakil, ağırdır.
Vav da aynı şekilde değil mi hocam?
Vav da aynı şekilde, evet. Vel mef'ulü, mef'ul de yekûnu olur vahiden fe eksera. Mef'ul bir de olabilir, birden çok da olabilir. Mesela bir mef'ul alan fiiller var.
İki, üç mef'ul alan fiiller var. Mef'ul bir de olabilir, üç de olabilir. Ve nasbu hafifün. Nasip ise hafiftir. Mesela biz fetha demiyor muyuz? Ehaffe harekat. Harekatın, harekelerin en hafifi. Ama dammede böyle bir ağırlık var. Yani rafide. Öyleyse ulema fecealü sakile lil galili. Fecealü kıldılar. Es-sakile ağır olanı lil galil az olana verdiler. Fecealü verdiler. Yani fail cümlede bir tane, birden fazla fail olmaz. Efendim e, onun harekesi de rafidir. Rafi ise ağırdır. Ağır olanı neye verdiler? Az olana verdiler. Vel hafife, hafif olanı da verdiler lil ketiri çoğa, yani mefullere. Çünkü mefuller birden fazla olabiliyor. Onu da çoğa verdiler. Kastan lit taadülü, arada bir e, denklik olsun diye. Kasten kastederek lit taadülü denkli. Ha bunu zaten başka kitaplarda böyle bir izah da yoktur ha. Bu kitapta bunu böyle izah etmiş. Yani tabi faillerin merfu olduğu, mef'ullerin mensup olduğu var da böyle bir felsefi illet bildirmemiş yani başka kitaplarda. Bu kitapta sadece bunu söylemiş. Demek ki <clears throat> e, fiilin faili birdir. Efendim mef'uller fazladır. Onun için e, ona ağır olan hareke verilmiş. Ağır olan dammedir. Damme harekelerin en ağırı. Mesela vav bazen dammenin yerine geçiyor. Mesela nerede dammenin yerine geçiyor? Esma-i Hamse'de. Esma-i Hamse'de mesela eb, eh, efendim ham, fu, zu malin gibi Esma-i Hamse'lerde bazen e, tabi mütekellim yasına muzaf olmazsa, muzaf olmazsa onun rafi hali vav ile yahut da cemüzekkeri salimlerde rafi hali vav ile e, bazen efendim e, vav e, rafi yerine geçiyor. <clears throat> Onun için raf'ı ağır kabul etti nahivciler. Onu az olana verdiler. Yani fail azdır çünkü cümlede bir tane. E, nasip hafiftir. Onu da birden fazla olan mef'ullere verdiler. Evet. Çünkü mef'ulların e, harekesi fethadır. Fetha ise harekelerin en hafifidir. Ve huve hamsetün, mef'uller beş tanedir. Yani meşhur olan şekliyle kaç tane mef'ul var? Beş tane.
Şerh şöyle diyor. Hâzâ huve sahihu. Bu görüş sahih olan görüştür. Daha fazla diyenler de var aslında.
Dört diyenler de var hocam. Dört.
Efendim?
Dört diyenler de var.
Dört diyen de var, beşten fazla diyenler de var. Şimdi vehiye bu mef'uller el mef'ulü bihi. Birincisi mef'ulü bih. Ke darabtü zeyden, darabtü zeyden gibi. Darabtü dövdüm kimi? Zeyden Zeydi. Şimdi bu orada bu haşiyesinde şöyle bir açıklama yapmış. Mef'ulü nasbeden dört şeyden birisidir demiş. Mef'ulları dört şey nasbeder. Bunlardan bir tanesi fiil. Fiil ya <coughs> cümlede zikredilir ya mahsuf olur. Bazen mef'ulü bihin fiili zikredilmiş olur. Mesela ve verise Süleyman'ı Davud'e gibi. Ve verise Süleyman'ı. Süleyman varis oldu. Kime? Davud'e. Davud Aleyhisselam'a. Şimdi verise fiil, Süleyman'ı fail, Davud'e mef'ulü bih. Bazen mahsuf olur. Mâzâ enzele rabbukum kâlû hayra ayetini delil getirmişler. Takdiri mâzâ enzele rabbukum kâlû enzele hayra. Enzele hasfedilmiş. Hayran onun mef'ulü bihi. Bazen vasıflarla nasbedilir. Vasıf demek ismi fail, ismi mef'ul, sıfat-ı müşebbehe. Gerçi sıfat-ı müşebbeheler mef'ul almaz. Ama ismi fail, ismi mef'ul bunlar fail alabilir. Şimdi o da ancak şeyle alabilir alırsa. Harf cerler çünkü lazımlar harf cerler. Mesela buna bir misal vermiş. İnnallâhe bâligu emri. Asım kıraatında bâligu emri. İsmi fail efendim ee, e, şeyini failine muzaf olmuş. Ama baligun diye bir kıraat var. İnnallâhe baligun emrahu. Öyle olunca ismi fail ne yapıyor? Mef'ulü nasb ediyor. Mastarlar mef'ulü nasb eder. Mastarlar. Mastarlar faillerine muzaf olur, mef'ullerine muzaf olur, mef'ul nasb eder. Velevlâ def'ullâhin nâse ba'dahum bi ba'd gibi. Def kelimesi mastardır. O ne yapmış? Failine muzaf olmuş, mef'ulü nasb etmiş. Ba'dahum, ba'da kelimesi onun mef'ulü. Mesela ismi fiiller. İsmi fiiller kendisi fiil olmadığı halde fiil manasını ifade eden kelimelere ismi fiil ya da manayı fiil diyoruz. Manayı fiillerde mef'ulü nasb eder. Yani dört tane mef'ul nasb eden, mesela bu ismi fiillere misal aleykum enfüsekum ayette. Aleykum enfüsekum, aleykumun manası ne?
İlzemû enfüseküm demektir. Siz kendinize bakın, kendi nefsinize dikkat edin. Şimdi burada aleyküm enfüseküm. Enfüseküm mef'ulü bih. Neyin mef'ulü bih orada? İsmi fiilin. İsmi fiil hangisi? Aleyküm. Aleykümün manası ne? İlzemû. İlzemû manasında. Dolayısıyla burada ne olmuş? Mef'ulü nasb etmiş. Peki. İkincisi vel mef'ulül mutlaku. Mef'ulü mutlaktır. Şimdi mef'ulü mutlaka niye mef'ulü mutlak denmiş? Abdülkerim hocam.
Harfi cer bağlantısı olmadığı için.
Mef'ulü mutlak. Mesela mef'ulü bih var, harfi cer olmayan sarih. Harfi cer olursa mef'ulü bih gayri sarih. Ee, zarf olanlar mef'ulü fih. Efendim ma manasının olanlar mef'ulü ma'a. Fiilin lafzından ya da müteradif kelimelerin kelimelerden olan mef'ullara mef'ulü mutlak deniyor. Demek ki mutlak kayıtlardan soyulmuş. Kayıtlardan soyulmuş. Yani ne mef'ulü bih, ne mef'ulü fi, ne mef'ulün li eclihi, yani mef'ulle. Yani dolayısıyla ya da ne mef'ulü ma'a. Bu kayıtlardan soyulduğu için mesela darabtu darben dediğimizde ben dövmekle dövdüm. Yani mef'ulü bih kaydından soyulmuş. Mef'ulü le, mef'ulü ma'a. Onun için buna ne deniyor? Mef'ulü mutlak deniyor. Ve bu mef'ulü mutlak nedir? El masdaru mastardır. Fiilin mastarı, fiilin mastarı mef'ulü mutlak oluyor. Ke darabtu darben gibi. Demek ki bu kayıtlardan soyulmuş olan mefuller. Kayıtlar neydi? İşte mef'ulü bih, mef'ulü fi, mef'ulü ma'a, mef'ulün li eclihi kayıtlarından soyulduğu için buna biz ne diyoruz? Mef'ulü mutlak diyoruz. Üçüncüsü vel mef'ulü fihi mef'ulü fih. Ve huve zarfı zarftır. Zarflar da ikiye ayrılıyor. Zarfı zaman, zarfı mekan. Zarfı zamanın da mahdudu müphemi var. Onlar diğer kitaplarda izah edilmiş. Burada da e, gerçi şey geç, geçti zarf. Zarf gelecek gerçi bu. Yok, geçmedi. Mef'ulü fihlerin zaman ve mekan zarfı. Mesela sumtu yevmen dediğin zaman zaman zarfıdır. Salleytü fil mescid mekan zarfıdır. Öyle değil mi? Bir de bunların mahdudu müphemi var. Mahdut sınırları belli olan, müphem sınırları belli olmayan demek. Onlar da gelecek. Peki ve huve zarf ke sumtu yevmel hamisi gibi. Sumtu oruç tuttum. Nerede? Hangi gün? Yevmel hamisi, perşembe günü. Sumtu de sum fiil. Ta burada faili yevme mef'ulü fi. Burada harfi cer hazfedilince mecrur ne olmuş? Mensup olmuş. Ve celestü emameke. Ve celestü oturdum emameke önünde. Şimdi burada da celestü fiil fail, emame mekan zarfı. İkisine de misal verdi.
Yevme zaman zarfı, emamede ne yapar e, efendim? Mekan zarfı. Hangilerinden fi hasfedilir, hangilerinden hasfedilmez? Onlar da e, izharda çok açıkça e, izah edilmiş. Vel mef'ulü leh, dördüncüsü mef'ul leh'tir. Buna aynı zamanda ne deniyor? Mef'ulün li eclihi. Yani fiilin bir yerde yapılmasına sebep, illet oluşturan mef'uller. Ke kumtu iclalen leke gibi. Kumtu kalktım. Niçin? İclalen leke. Sana hürmeten. Kumtu ayağa kalktım. Niçin? İclalen. İclal ne? İhtiram manasına. Mesela min iclalillahi teala iclalü zişşeybe. Yani yaşlı insanlara e, hürmet, saygı Allah'a saygıdır. Hadis-i şerif de var. Burada kumtu kalktım. Ayağa kalktım niçin? İclalen, ihtiramen demek. Saygı için leke sana. Bu iclalen ne burada? Mef'ulü le ya da mef'ulü li eclihi. Harfi cer hasfedildiği için mansup olmuş. Evet. Beşincisi vel mef'ulü ma'hu, mef'ulü ma'ahtır. Beraberlik bildiren mef'ul. Ne gibi? Kesirtu ve nile. Sırtu seyrettim, e, efendim yürüdüm ve nile, Nil'le birlikte, Nil kenarında. Nil'le birlikte deyince yani Nil akıp gidiyor. Onun kenarında o güzergahta seyrettim manası. Buradaki sırtü fiil fail ve Nile'deki vav, vav-ı maiyet ma manasına, en Nile'de mef'ulü ma mensup. Ve nakasa zeccacu. Nahivcilerden Zeccac, İmam Zeccac noksanlaştırdı, noksan kıldı. Minha mef'ullerden hasfetti yani. El mef'ule ma'hu mef'ul ma'hu. Mef'ulü ma'hu mef'ullerden saymadı. O zaman kaç kaldı? Dört kaldı. Fecealehu mef'ulen bihi. Mef'ulü ma'hı da mef'ulü bih gibi saydı. Aslında yani e, tedahül var yani. Yoksa aslını şey yapmıyor da diyor ki mef'ulü ma'h da mef'ulü bih ile beraber ikisi aynıdır. Ve kaddara şöyle takdir etti. Sırtu ve cavestün nile. Sırtu seyrettim, yürüdüm, gittim ve cavestü geçtim en nile nile. O zaman en nile sanki manili demiyor da en nile mef'ulü bih manasına. Orada bir fiil takdir etti bak. O zaman demek ki Zeccac e, mef'ulü ma'hı mef'ulü bihe ilhak etti. Ve nakasal küfiyyun. Küfeliler de noksan ettiler. Minha mef'ullerden. Ne demek yani?
E, mef'ullerden birisini diğerine ilhak ettiler. El mef'ule lehu. Mef'ul lehi. Fecealuhu mef'ul lehi kıldılar min babil mef'ulil mutlakı. Onlar da mef'ul lehi mef'ul mutlak e, babından kıldılar. Yani mef'ulün li eclihi aynı zamanda. Mislü ga'attü cülûsen. Ga'attü oturdum, cülûsen oturmakla. Şimdi mef'ul leh de bunun gibi. Bir yerde cülûsen e, mef'ulü diğerlerine göre mef'ul leh. Ama burada ga'ade fiil, bunun cülûsenin de mef'ul şey fiili celese.
Mürad.
Müteradif bir kelime mastar. Dolayısıyla burada zaten mef'ul mutlak neydi? Fiilin mastarı veya müteradif bir fiilin mastarı, mana olarak eşdeğerli bir fiilin mastarının gelmesine mef'ul mutlak deniyordu. Bu şeyleri, mef'ul lehleri Kufe uleması efendim mef'ul mutlağa ilhak ettiler. Ve zâde sirafiyyü, sirafi, seyrafi değil, sirafi. Bu da bir nahiv alimi. E, bu da ziyade etti mef'ulları. Sadisen altıncıya. Yani altıncıyı e, e, zikretti. O zaman Sirafi'ye göre mefuller yukarıdaki sayılan mef'ulü bih, mef'ulü fi, mef'ulü ma, mef'ulü mutlak, mef'ulün liyecdiği altıncısı da neymiş?
Mef'ulün min.
Ve huvel mef'ulü minhü. Bir de mef'ulü minh var. Yani min manasına mef'ul, min manasına. Mesela ne gibi? Nahvu şu misalde olduğu gibi. Vahtara Musa kavmehu seb'ine raculen limikatina. Araf yüz elli beş. Vahtara seçti. Musa, Musa aleyhisselam. Kavmehu kavminden. Seb'ine raculen yetmiş kişi. yetmiş kişi seçti. Tabi ayetin tefsirine orada oraya bakacağız. Şimdi burada vahtara fiil. Musa elif üzerine takdir edilmiş dammeyle merfu faili, kavmehu mef'ulü. Ama nasıl mef'ul? Burada bir min hasfedilmiş. Min kavmihi demek. O zaman buna ne diyor? Efendim mef'ulü min. Mef'ulü min. Aslında sadece isim değişikliği. Biz zaten bunu e, değerlendirirken diyoruz ki burada min hasfedilmiş. İzâ huzifel carru yentasibul mecrur kaidesine göre cerreden hasfedildiği zaman mecrur mensup olur. E, o zaman min kavmihi takdirinde. Bu sadece Sirafi efendim ne yapmış? Ona bir isim vermiş. Mef'ulü minh diyor. Min manasına. Liyennel mana min kavmihi. Vahtara Musa min kavmihi. Min kavmihi takdirinde. Ve semmel cevheriyyü, Cevheri de isim verdi. Bu da başka bir e, efendim şeymiş. Nahivci İsmail bin Hammad.
Bu sahibi Sıhah. Sıhah şey değil mi? Lügat kitabı. Sıhahul Muhtar. O olması lazım. Efendim e, o kitabın da sahibi, müellifi Cevheri. Cevheri e, bu da diyor e, isim verdi. Neye? El müstesna müstesnaya. Müstesnaya ne ismini verdi? Mef'ulen dunehu. O da mesela istisnalarda ne var? İstisna edatı, müstesna, müstesna min. Mesela caet tullabü, talebeler geldi, illa Zeyden, ancak Zeyd gelmedi. Şimdi onu mef'ul konumunda kabul ediyor Cevheri. Buna ne diyor? Mef'ulü dun. Yani caet tullabü, talebeler geldi, e, efendim illa min duni Zeyd'in takdirinde. Dune Zeyd'in takdirinde. Yok, min yok orada. Dune Zeyd'in, Zeyd dışında hepsi geldi manası. Buna ne diyormuş demek ki? Mef'ulü dun. Mef'ulü dun. Evet. Evvelen birincisi. Şimdi burada böyle bir icmal yaptı. Muhtasar mef'ullerin kısımlarını anlattı. Efendim ee, ondan sonra tafsilatına başlıyor. El mef'ulü bihi, mef'ulü bih birincisi. Metinde şöyle diyor İbn Hişam Hazretleri. El mef'ulü bihi, mef'ulü bih ve o nedir? Ma bir şey ki vaka'a aleyhi, üzerinde vakı oldu. Ne fiilül faili, failin yaptığı iş kendi üzerinde meydana gelen isme ne deniyor? Mef'ulü bih. Failin fiilinin kendi üzerinde işlendiği isme ne deniyor? Failin fiilinin. Fail bir fiil işliyor. O fiil kimin üzerinde işleniyorsa işte darabtü zeyden gibi ona mef'ulü bih deniyor. Peki ke darabtü zeyden gibi. Şimdi e, darp kimin üzerinde işleniyor? Zeyd'in üzerinde. Peki Hâzel haddü şerhinde diyor ki bu tarif Libnil Hacibi rahimehullah. Kafiye'nin müellifi İbni Hacib içindir bu tarif diyor. Yani bu başka tarifleri de varmış. Bu tarifi kim yapmış? <coughs> Ma vaka aleyhi fi'lül fail tarifini İbni Hacib yapmış. Ve kadis ve kadis E, tüşkile bi kavlike. Ama diyor bu e, buna bir e, soru gelir yani. Soru varid oluyor senin şu sözün sebebiyle. Neymiş o da? Ma darabtü Zeyden. <clears throat> Mesela darabtü Zeyden müsbet. Zeyd'i dövdüm. Darp işi kimin üzerinde vakı oldu? Zeyd. E ama ma darabtü Zeyden Zeyd'i dövmedim deyince darp vakı olmadı. E şimdi o zaman buna bir soru varid oldu. Şimdi bunu İbn Hişam soruyor, kendi cevap verecek. E sen İbn Hacib'e göre e, mef'ulü bih neydi? Efendim fiilin kendi üzerinde vakı olduğu bir isim. E, ma darabtü Zeyden deyince darp Zeyd'in üzerinde vakı olmadı. Çünkü menfi bu. Darp, darbın olmadığını söylüyor burada. Abdülkerim Hoca anlaşıldı mı? Darbın olmadığını söylüyor. Vakı olmadı. Ben darabtü Zeyden Zeyd'i dövdüm.
Anlamı uymuyor.
Bak darp onun üzerinde vakı oldu. E, ma darabtü Zeyden olunca vakı olmadı. O zaman tarif bozuldu. Yani failin fiilinin kendi üzerinde vakı olduğu isim deyince o zaman ma darabtü da vakı olmadı. Tarif bozuldu ona göre diyor. Ve la tadrib Zeyden. Zeyd'i dövme. Burada da darp nefyedildi. E, burada da vakı olmadı. Ve ecabe. Cevap verdi ki İbn Hişam Hazretleri bendel murada bil vuku'i. Yani failin fiilinin kendi üzerinde vakı olmasından maksat innema huve taallukuhu ancak o mef'ulün taalluk etmesidir. Bima la bima bir şeye ki la yuqalu o mef'ul düşünülmüyor illa bihi ancak efendim failin fiilinin onun üzerinde vakı olmasıyla. <clears throat> İlla bihi ancak o fiille düşünülebiliyor. Ya da mef'ulle düşünülebiliyor. Şimdi innema huve ancak o vuku ne demekmiş? Taallukuhu o mef'ulün taalluk etmesi. Neye? Bima bir şeye ki la yuqalu o şey düşünülmüyor illa bihi ancak o mef'ulle. Mesela darp neyle düşünülebiliyor? Zeyt'le. Yani darp var da kimin üzerinde olacak?
Eylemin gerçekleşip gerçekleşmediği.
Bir ha gerçekleş, gerçekleştiği bir mahal olacak. E, mahalde nedir? Mef'uldür. Mef'ul mesela bu neye benziyor? Ee, bir cüz'ünü anlamak e, manayı tamamlamıyor. İkinci cüz'ünü ikinci cüz'ünü anlamaya ihtiyaç var. Mesela e, şöyle desek biz. Caeni bana geldi. Talibül ilmi, ilim talebesi. Öyle desek. Şimdi talip ney burada?
Mef'ul oluyor.
Fail şeyin, cae'nin.
Fail oluyor. Evet. Caeni bana gel.
Ama bir başka cihetten muzaf.
Muzaf oluyor.
Şimdi talip bana geldi deyince acaba ne talibi? Mana anlaşılmadı ki. Muzafı zikretmek ancak manası neyle tamamlıyor? İkinci cüzü zikretmekle, muzafın ileyhi zikretmekle. Talibül ilmi, ilim talebesi bana geldi. Ancak muzafın ileyhiyle mana tamam oluyor. Şimdi burada darabe dövdü. Darabe dövdü ya da daraptı dövdüm deyince o zaman e, ona taalluk eden bir mahal olacak. O da nedir? Mef'uldür. Darbı ancak o mef'ulle anlayabiliyoruz. Buradaki vuku manası bu. Ela tera, sen görmez misin diyor. Enne Zeyd'in Zeyd fil misaleyni. İki misalde de. O iki misal hangisiydi? Ma darabtu Zeyden la tadrib Zeyden. Bu iki misalde müteallikun bi darabe. Darabe ile ilgilidir. Yani onun müta o neyle e, alakalı? Darabe ile. Zeyd'i dövmedim, Zeyd'i dövme. Bak mana itibariyle Zeyd neye taalluk ediyor? Darba taalluk ediyor. Ve enne darabe, bir de sen bilmez misin? Darabe fiili yetevakkafu fehmuhu, onun anlaşılması bağlı oluyor aleyhi mef'ule. Şimdi sen ma darabtu de dur. Onun manasının anlaşılması mef'ulün zikredilmesiyle tamamlanıyor. Mesela demek ki bak fiilin, darabe fiilinin anlaşılması neye tevakkuf ediyor? Neye bağlı? Mef'ulün zikrine. Ma darabtu zeyde. Dövmedim diyorsun da kimi? O zaman bunun manasının tamamlanması mef'ulün zikrine bağlı. Ya da mesela la tadrib zeydende de aynı. Ev ala ma kâme makamehu. Ya da mef'ulün yerine kaim olan kelimeler minel müteallikati, taalluk edenlerden. Burayı minel müteallikat diye de okuyanlar var ama mesela müteallikler, mef'ullerden zarflar, carle mecrurlar, buna benzerler. Mesela zarflar da mef'ulü bir gayri sarih olabiliyor. Zarflar, efendim ya da carle mecrurlar ya da zarflar öyle diyelim. Bunlar da fiillere taalluk ediyor. Öyleyse fiilleri o zarfsız anlamak ya da carle mecrursuz anlamak mümkün değil. Dolayısıyla burada failin fiilinin mef'ul üzerinde vakı olmasının anlamı fiilin o mef'ul olmaksızın e, anlaşılmasının mümkün olmaması.
Dolayısıyla mef'ulün zikrinde ihtiyaç var zikrine o fiilin anlaşılması için. Dolayısıyla burada sadece fiili olarak failin fiilinin mef'ul üzerinde uygulanması değil, mef'ulün fiile taalluku. İsterse fiili olarak orada bir vuku olmasın. Ma darabtü Zeyden gibi. İnşallah anlaşıldı. Yani buradaki izahlar biraz böyle felsefi izahlar. Mesela bizim bu ne İshar'da bu tarif var, ne de Kafiye'de var.
Evet.
İbn-i Hişam Hazretleri böyle şey yapmış. Şimdi geldik münadaya ve minhül münada. Münada da mef'ulü bihtendir. Onu yarınki dersimizde okuyacağız inşallah. Münadalar mensuptur. Her ne kadar mesela ya Zeydü desek, orayı merfu okusak da onun aslı ya ed'u manasına, Zeydün de mef'ul olur. Ed'u Zeyden şey, ed'u Zeyden ya da ed'uke ya Zeydü. Ed'u Zeyden takdirinde. Onları yarın göreceğiz inşallah. Onlar da mef'ulü bih konumunda. Velhamdülillahi Rabbil alemin.